Peki İbrahim Bey, ben dünkü maillerime bakıyorum da bu lenf bezleri ve tiroid bezesi ile ilgili soru aldık. Bunların çözüm yollarını konuşabilir miyiz? Bunlarla ilgili neler yapılabilir?
Evet, lenf bezleri, lenf sistemi ile ilgili maalesef çok çok yoğun rahatsızlıklar oluyor günümüzde.
Hı hı. Evet.
Lenf kanalları tıkanıyor, lenf ödem oluşuyor veyahut da lenf bezleri şişiyor. Tedavi edilmezse iltihaplar zamanla Allah korusun lenfoma, lenf kanserine sebep olabilir. Bir kişinin lenf nedir? Lenf sistemi nedir? Lenf kanalları aynı toplar damar gibi. Vücudumuzdaki ara dokulardaki, bağ dokulardaki ölü hücreler, ölü bakteriler, yağ artıkları, protein artıkları, karbonhidrat artıkları gibi artık sıvıları toplar. Lenf kanalları günde ortalama 3,5-4 litre artık madde toplar. Yani belediyenin fen işleri gibi. Belediyenin fen işleri bir hafta çalışmasa ne olur? Şehir çöplüğe döner. Sokaklarda yürüyemez hale gelirsiniz. Vücudumuzdaki bütün artık maddeleri lenf kanalı toplar. Lenf kanalında oluşacak problem birçok hastalığı tetikler. Çünkü insan vücudu yavaş yavaş bataklığa dönüşür. Bakteri, virüs ve mantarların çoğalması için vücudumuzda curuf, pislik birikintileri yoğunlaşır. Bir insanda ortalama 600 adet irili ufaklı lenf bezesi var. Genellikle bunlar koltuk altı bezeleri, kasıktaki bezeler, efendim göğüs, boyun da bezeler ve yoğun olarak da bağırsaklarda çok yoğun irili ufaklı beze var. Niçin bağırsaklarda? Çünkü yemiş olduğumuz besinler, gıdalar burada uzun süre kalıyor. Eğer ki lenf bezeleri burada çok yoğun çalışmazsa kokuşmadan dolayı kişiler birbirlerine 100 metre dahi yaklaşamaz.
O kadar.
Çok yoğun pis bir koku ortaya yayar. Lenf bezlerinin salgılamış olduğu lenfositler mikropları öldürür. Böylece koku problemi oluşmaz. Lenf sistemi çok çok önemli. Lenf sistemi mesela bazı insanlarda herhangi bir yaralanma, herhangi bir ameliyattan sonra kasıktaki lenf bezleri görevini yapamazsa ne olur? Ayağı böyle şişer kişinin. Bazılarının bir ayağı, bazılarının iki ayağı da odun gibi olur. Ayağı lenf ödem oluşur. Sertleşir, ayak şişer. Çünkü içerideki sıvıyı, pis sıvıları toplanmıyor. Mesela böyle bir hanımefendi Üsküdar'da 15 sene gitmediği doktor kalmamış. Perişan, yürüyemiyor. Ayağı bir ayağı diğer ayağından 7 santim kalın ve sert. Böyle basıyorsun, ödem oluşmuş.
Dedi ki ya mümkün mü bunun tedavisi? İnşallah bakacağız, göreceğiz dedim. Biz ona iksir aloe vera jel yoğurt otu forte. Çok özel bir formül. Yoğurt otu forte birleşiminde yoğurt otu ekstraktı. Bu gördüğünüz kuşkonmaz ekstraktı.
Var içerisinde.
Kuşkonmaz neden çok önemli? Çünkü kuşkonmazın birleşiminde asparagin denen bir madde var. Lenf kanseri ve kan kanserine karşı etkili olduğu belgelenmiş.
Evet.
Bununla ilgili klinik araştırmalar yapılmış ve sabittir, tespit edilmiştir. Buraya gelmişken bunda kuşkonmazla da ilgili belge ve bilgiler var. Ne diyor? Kuşkonmaz sürgünün birleşimindeki asparagin ile yapılan klinik araştırmalarda lenf kanseri, kan kanserine karşı etkili olduğu belgelenmişti. 1. 2. Kuşkonmaz kökünün ekstraktı maydanoz kökünün ekstraktıyla özel bir damladırıcı geliştirilmiş, zayıflatıcı özelliğe sahiptir. Yani kuşkonmaz forte diyet yapmak isteyen, zayıflamak isteyen insanlarla için çok idealdir.
Evet. Etkili.
Bu konuda Almanya'da klinik araştırmalar yapılmıştır. 10 hafta kuşkonmaz, bununla ilgili özel bir ürünümüz var. Zayıflamak isteyenler için.
Kuşkonmaz.
Kuşkonmaz Forte,
Üçlü set diye hatırlıyordum İbrahim Bey.
Kuşkonmaz Forte, evet. Maydanoz Forte, Funda Forte.
Üçlü zayıflama kapsülü.
Evet. Kişi bu üçlü zayıflama formülünden birer tane alırsa çok kısa sürede zayıflar.
Çok güzel.
İkisini kullanırsa normal zayıflar, normal tempoyla. Sadece birini kullanırsa yavaş yavaş zayıflar.